Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir taktik vereceğim. Arkadaşlar, eğer telefonunuz ya da tabletiniz yanınızdaysa size bir şey söyleyeceğim. Telefonunuzun şu ayarlara giriyoruz. Şurada ekran diye bir şey var değil mi? Ayarlarda. Yok. Duvar kağıdı diye, duvar kağıdı stil diye bir şey var. Bakın, duvar kağıdınızı mumyaya dönüştürebiliyorsunuz. Şimdi nasıl yapacaksınız? Nasıl mumyaya dönüştürürsünüz onu söyleyeceğim. Play Store'ya giriyoruz. Sonra buraya yazıyoruz. PUBG Ro L L S B Mum ya yazıyoruz arkadaşlar. Buraya yazıyoruz. Buradan Begin Wallpaper uygulamasını yüklüyoruz. Yükledikten sonra açıyoruz. Açtığımızda burada şeyler var. Arkadaşlar, atıyorum şunu mu yapmak istiyorsunuz? Bunu mu yapmak? Üstüne tıklayacaksınız. Şu gösterdiğim yere dur arkadaşlar, bir durun. Şu gösterdiğim yere, şu gösterdiğim, dur arkadaşlar, şu işaretlediğim yere basacaksınız. Şu işaretlediğim yere, şu noktaladığım yere basacaksınız. Ondan sonra bastınız mı? Şuraya basıyoruz. Böyle yaptık arkadaşlar. Bakın, gördüğünüz gibi. Atıyorum, bir tane daha vereceğim. Gidin buraya. Çıktınız buradan. Buna basıyorsunuz diye. Buna basıyorsunuz. Bunu böyle yaptınız. Bunu böyle yaptınız. Böyle yapıyorsunuz. Aha da böyle oluyor. Atıyorum. Bunu böyle yapıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya. Geldiniz. Basıyorsunuz. Bunu böyle yaptınız. Arkadaşlar bakın. Bir tane daha vereceğim. Bak, bu yaptığım şey çok özel. Bunu unutmayın. Nerede o? Çok özel bir şey yapacağım. Ha, bu.
Bakın şimdi. Happy Happy Nation. Böyle bakın. Bakın arkadaşlar. Ölüm makinesi seti. Gördüğünüz gibi ekranda. Atıyorum. Ne yapalım? Atıyorum şunu yaparız. Böyle yaptık. Böyle oldu arkadaşlar. Bakın. Ekrandaki fotoğraf. Şurası gözükmeyebilir. Orası sıkıntı yok. Üstü gözükmeyebilir. Orası sıkıntı yok. Böyle yaptık. Buraya bastık. Atıyorum. Şunu da yapabiliyorsunuz. Bastık buraya. Map sesine. Bastık. Maskarayı görebiliyorsunuz mesela. Alın böyle. Atıyorum. Şunu da yapabiliyorsunuz ha. Şunu da. Ne yapabiliyorsunuz? Ne yaptık? Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranda. Bak başka yapalım mesela. Mesela yani. Mesela. Diyorum. Yapalım. Atıyorum. Firavun yapalım. Firavun. Firavun yapalım. Böyle gözüküyor. Tekrardan yapalım. Atıyorum sarı mumya yapalım. Evet arkadaşlar durun. Tekrardan ben şunu yapayım. Evet arkadaşlar, size vereceğim bilgi bu kadar. <clears throat> Size vereceğim bilgi bu kadar arkadaşlar. Bu bilgiyi size verdiğim için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.